Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Casper tablet sim kart takma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte dört buçuk G sistemi üzerinden Casper tabletinizi e, tabii ki kendiniz burada e, sim kart desteği sunduğunu sizlere söyleyelim. dört buçuk G bağlantı desteği için sim kartı takmanız gerekiyor. Casper tablet sim kart yuvasını açtıktan sonra sim kartı takabilirsiniz. Sim kart kullanmak için tabii ki Casper tabletin sim kartlı versiyonları da yer almakta, bunu söyleyelim. dört buçuk G L T E şebekesi üzerinden sim kartı takabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Casper tablet sim kart takma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.